Kendini anlatmakta zorlandığın anlarda susuyor musun yoksa daha da mı dikteleşirsin?
Yani çok üstüne giderdim. Kendimi anlatana kadar üstüne giderdim ve o genelde iyi sonuçlanmazdı yani.
Hı hı, hı hı. Evet.
Çünkü bir süre sonra öyle durumlarda bence mesele şeye de dönüyor. Zaten sen o sırada kendini anlatamayacağın için anlatamıyorsun zaten o sırada. Bir teslim olmak, nefes almak lazım.
Evet.
Yeni yeni böyle o anı yakalıyorum şeyi. Ha dur şu an bırakmam gerekiyor, bırak Damla diye. Hani rahatlıkla bırakabiliyorum.
Hı hı.
Ya da eskiden bıraksam bile şey oluyordum hani. Öyle söyleyeyim onu, yok böyle kurabilirdim onu falan diye.
A, evet. Hı hı.
Hani gerçekten bırakamıyordum ama bırakıyorum artık.
Şarkılarla aran nasıl? Müzikle?
Severim.
Seversin ama var mı duş dışında performansın?
Hı. <chuckles> Var.
<chuckles> Var.
Var, var. Çukur'da benim karakterim pavyona düştü 5 bölüm.
Bu nasıl bir şey ya?
Arabeskler bayağı Canseverler falan söyledim orada. <chuckles>
Onlar gerçek sesin mi?
Tabii, tabii.
Wow!
Tabii.
Çalıştın bunlara ve dinledin.
Tabii, tabii.
Beyaz Show'a çıktın mı hiç?
Hayır.
Hadi canım.
I ıh. Bir kere şey olmuştu. <chuckles> Böyle bir şimdi şöyle olmuştu bir kere. <laughs> Hani, biz şey çekiyor, Kurtuluş Son Durak diye bir film çekmiştik.
<laughs> Anlat bakalım, hadi gel. Çok iyi bir filmdir.
A, yaşasın.
İzlemediyseniz eğer.
O ekiple bizi çağırmışlardı ama ben çok hastalandım o gün, gidemedim. O öyle bir hikâye ama yani onun dışında katılmadım hiç.
O! Ama bu çok kırıcı bir hikâyeymiş yani çünkü hem o tayfa hem, merak ettim çünkü çok uzun bir süreçte olduğu için, kariyerin.
<laughs> Evet, yok hiç denk gelmedi.
Soru da bu değil ama niye buraya bağladığımı da bilmiyorum. Ben değişik bugün, değişik.
A! Buradan ne gelecek acaba diye.
Yok, 90'larda şarkıcısın. Bu şarkılardan biriyle çıkış yapıyorsun, patlıyorsun.
Ha, okay.
Senin şarkın o. Nazan Öncel Aynı Nakarat. Hatırlıyorsun şarkıyı.
Hı hı.
Yonca Evcimik Bandıra Bandıra. Severiz. Özlem Tekin Aşk Her Şeyi Affeder. <chuckles> Affeder, affeder mi bu?
Hafeder mi? Evet, iddialı seçimler üçü de ama galiba şey, aynı nakarat, hep aynı aynı.
Evet. Rat pu. <chuckles> Senden şarkıcı olurmuş aslında.
Şey, ya teşekkür ederim. <chuckles> Bayağı bir anda şey oldu, beklemiyordum.
Yani olabilirmiş yani. Düşün, hemen söyledin çünkü. Şarkıcılar genelde söylemez.
Ha, yok ya ben şeyim.
Evet. Hemen. Sal gitsin. Lisede dedin.
Lisede değil, müzik yani hep böyle bir şeyim de oldu.
Hı.
Hani tam profesyonel profesyonel yapmadım ama çok keyif alıyorum şarkı söylemekten.
Enstrüman çalıyor muyuz? Var mı bir şey?
Keman ve piyano yarı zamanlı ikisini de ilkokuldayken okudum ama onları da ben birer senede bıraktım. Ben okulları bırakmakla <chuckles> meşhurum.
Meşhurum diyorsun. Güzel.
Şimdi ikisi de var. Keman o kadar iyi değil çünkü keman gerçekten çok büyük emek isteyen ve hani falan bir şey.
Çok zor. Ses çıkarması bile zor ya.
Yani şey yapıyorum ben böyle 2 senede bir luthiyeme gidip işte bütün şeylerini, akorlarını, ayarlarını yaptırıp falan bir hafta böyle ben artık bırakmam falan diyorum ve tekrar ya yoğunluğa dalıyor.
<chuckles> Hı hı. Ha! Ondan sonra geri dönüyorsun.
O büyük bir adanmışlık isteyen bir alet bence. Piyanoda ama hala şey var, okuldan hatırladığım bir şeyler var.
Tıngırdı.
Benim çok sevip de işte ay ben bunun müziğini çıkarayım dediğim, çaldığım birkaç şey var.
Her türlü dedikoduyu yapacağın arkadaşını seçiyoruz. Her şeyi onunla konuşacaksın. Bakalım kim? Burcu Biricik.
Evet.
Ebrar Karakurt.
Ay ya!
<laughs> Dan dan dan, evet.
Ebrar. Ebrar, Ebrar.
Ebrar, ha direkt üçüncü bile Fırat Çelik diyecektim ama Fırat'cığım bay bay yani.
Tabii canım, net Ebrar. <chuckles> Ebrar, Ebrar.
<chuckles> Müthiş olma ama sizde tabii ilginç bir görüntüde.
Oturarak konuşuruz bence.
<laughs> Kısa boylu değilsin ama şey olarak ne, onun bir ya okey yani şey değil, ben boy şakası yapmak istemem ama ölümüne de stand-up'a gelirsen yaparım, uğraşırım seninle de ama burada yapamam, konuğumsun, misafir.
<laughs> Yok canım, bir uzun da değilim. Ortalamanın da altındayım yani. <laughs> Roast'lara girmek değil mi?
Evet. Avantajın oldu mu? Çünkü çok evet.
Boyla ilgili mi? Yani olduysa bile ben cast odasında ne konuşulduğunu bilmediğim için aslında bilemiyorum falan.
Ha bilmiyorum. Ha bu kız olur, kamerada sığdırırız gibi hani.
Ya şey vardı hep sahnede, hani daha minyon olmak daha iyi bir şey diye bunu hep okulda söylerlerdi, ederlerdi.
Hı hı. Hı hı.
Ama bunun ben biraz da şey için de olduğunu düşünüyorum yani. Artık yok ama eskiden şey derdim ya, bir 10 santimim daha olsaydı işte bir tam 7 olsun falan diye böyle bir şeyim vardı.
Hı hı. Hı hı. <chuckles>
Bence ben öyle şeyler söyledikçe de belki de bana hani yok ama bak sahnede bu çok ideal falan demiş olabilirler.
A, güzel.
Ama belki yönetmenin kafasındaki o karakter o minyonlukta o tipte biridir.
Ama şunu duydun değil mi bu hayatın boyunca?
İşime yaramıştır.
A, sen bayağı da kısaymışsın, daha da zayıfmışsın, çok küçükmüşsün.
Çok çok tabii tabii ama televizyon zaten öyle bir şey ya, bir iri iri şey gözüküyoruz yani.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Minikmişsin diyorlar bana.
Minikmişsin. İşte onu şey tanımlayamadım.
Evet, kısaymışsın diyemiyorlar.
A, minicik kız ve evet.
<chuckles> Minikmişsin diyorlar bana.
Yo ama minik bu. Bu arada proporsiyon her anlamda minik bir görüntü çıkıyor ya oradan.
Hı. Hımm. Hı.
Yazık. Şeye yazık dedim ya erkekler için. Yani <chuckles> niye yazık dedim.
<laughs>
Can beni alır mısınız buradan böyle? Bütün BKM olarak enseden al.
<laughs>